Zaten Mahmut Çelikcan şimdiye kadar aday adaylığını açıkladığında hiçbir zaman ilçeye aday olmadı.
E,
Hep büyükşehir olmuştu.
Ha böyle bir kayma söz, dal kayması.
Tabii tabii büyükşehire oldu. Yüreğir'e gösterilirken de büyükşehir o. İkinci dönemde Yüreğir'e gösterilirken yine büyükşehir'e aday olmuştu. İkinci dönem işte şeyin M H P'ye verilmesi, e, Yüreğir'le Seyhan'ın AK Parti'ye verilmesinden dolayı ilçelere aday oldular. Şimdi de büyükşehir aday ama muhtemelen Hüseyin Bayrak'ın dediği gibi şey e, geçmiş olsun gitti.
M H P'de kaldı.
Yani büyükşehir gitti gibi.
Hüseyin Bayrak'ın söylemleri sanki işe yaramış gibi görünüyor artık. Hani tamam, aday başvuruları da artık yapılıyor ama sanki biraz daha böyle bir özgüven gelmiş gibi aday adaylarına.
Ya güvey değil. Mesela siyasetçiler çok çirkin yapılıyor. Yani adam beş yıl boyunca hiç ortalıkta yok. İki tane afiş asıp e, sonra bir başvuru yapıp elli bin lira para diyor şu an. elli bin lira mı şu anda?
elli bin lira.
elli bin lira para verip ben adayım diyor.
Büyükşehir elli bin de.
Yani bu hoş bir durum değil. Yani Adana siyaseti için çok kötü bir durum bu. Çok kötü bir durum yani. Siz Adana'nın hiçbir sorunuyla ilgilenmemişsiniz, hiç konuşmamışsınız, var olmamışsınız burada. Veyahut da meclis üyesi birkaç kişi vardı. Onlar da baktım aday başvurusu yapmışlar. Ya sen meclis üyesinin Adana ile ilgili ne görüştün, ne konuştun şu ana kadar? Yani düşüncen ne Adana ile ilgili? Kaç yıldan beri meclis üyeliği yapıyorsun sen burada? Veyahut da Adana'da varsın, yönetimdesin, AK Parti yönetimdesin. Sonra çıkıyorsun işte seçime iki ay, üç ay kala bir başvuru yapıyorsun, iki tane afiş asıyorsun, bir de kandil kutluyorsun veyahut da işte cuma mesajları atmaya başlıyorsun.
Bir de cenaze namazına katılıyorsun.
Bir de cenaze namazına katılıyorsun, sonra ben adayım diyorsun. Yani siyaset bu kadar basit ve ucuz olmamalı. Bu hoş bir şey değil. Yani bakıyorsunuz şu andaki aday adaylarının hemen hemen e, tamamına yakınında bu olay var yani. Yani AK Partililer cuma mesajı atıyor, kandil atıyor falan da C H P'liler de bir iki Kemalist söylemde bulunuyorlar işte. Hadi ben adayım diyor. Ya bu mu yani adaylık? Bu mu yani seçim? Bu mu siyaset yani? Bu kadar basit ve ucuz olmamalı siyaset yani. Yani yok. M H P'lilere bakıyorsun bir iki e, slogan atıyor, vatan millet Sakarya. C H P'liler Mustafa Kemal'le ilgili bir iki cümle kullanıyor. AK Partililer işte bir cuma mesajı atıyor, bir kandil mesajı atıyor. İşte yeni Türkiye yüzyılı falan diyor. Adamı hiç duymamışız, görmemişiz. Mesajlar yığınla gelmeye başladı. Silmekten bıktık şu anda yani.